Merhaba herkese, haftalar. TURKCELL e, günlük ama şunu bir aylık yapalım da baştan ayını bir göstereyim yani. Bunların artık aylıklarını gösteriyorum. Telekom, TURKCELL e, dünyanın en heyecansız ama en e, şey hisseleri. Yani trade'i kolay hisseler. Daha doğrusu çok öngörülebilir hareketleri var. E, tabii bu, bu hareketlerin hiçbir zaman bitmeyeceği, sonsuza kadar sürebileceği bir anlamına gelmez ama zaten hani e, genel anlamda yükselen bir, yani bazen kızıyoruz ama şey var, belli bir trendi var. E, o trendi bozmuyor kolay bir TURKCELL. Karın ağrısı şey tabi bunun on yedi buçuk, on yedi. on yediyi kıramıyor. Yani orayı bir kırsa, on sekizi bir görse rahatlayacak. Oradan tekrar yukarı gidiş açıkçası beklerim görürse. Piyasa iki bin on sekizden beri vermiyor. E niye vermiyor bu fiyatı? E, T L sabit değil. Yani T L çok e, değer kaybediyor. Dalgalı. E, Turkcell'in de bu bilançosuna neticede yansır. Yani adam T L kazanıyor. Bütün giderleri döviz nereden baksanız, yani bilişim sektörünün. Tabii yurt dışında iştirakleri de var. E, zannediyorum Türkmenistan'da, Azerbaycan'da, e, Balkan ülkelerinde de var galiba. Yani bir, bir takım iştirakleri var yurt dışında. Ona bağlıyorum yani. Bu bilanço artıyor ama hep T L bazında. Bir türlü bu on yedi buçuğun geçilmemesinin başka bir açıklaması bana göre yok. Öngörülebilir. Dediğim gibi on üçler, on dörtler burada bir toplama alanı. Hani orada al işte on yediyi görürse görür mü görmez mi her zaman gör. Yani bunun her zaman böyle olacağının garantisi yok ama hani trade ol, yani trend hep böyledir. Uzun zamandan beri, yani kaç sene olmuş burada. iki bin on altıdan beri e, çektiğim trend ki daha eskisi de var. E, dolayısıyla e, yine e, hep benzer hareketlerin içinde orada al orada sat şeklinde devam ediyor. <clears throat> Beğenmiyorlar bir de yani küçük yatırımcı diyor ki ya bunları beğenmiyoruz. Abi ne işte garanti şey. Yani yanlış anlamayın da böyle kısa vade zenginlik hayali kurmuyorsa bir insan bana göre güzel grafikler yani. Çok şey de yok. Arada çok vakit de yok yani. Öyle çok aşırı da bekletmiyor. Bekleteceği bir ay. Geldi gene on üçe, on üç yirmiye işte buralardan hemen gün içi daha e, pek göstermediler de hani öyle çok tutmadılar da orada. E, hemen on dördün üstünde kapanış. yirmi gün geçen hafta bakmıştık burada yirmi gün kırılmaya çalışıyordu. yirmi günü e, kırdı hafta içi. E, ben bir iki şu mumda bir şey yapmıştım. Analizini yapmıştım. Hemen kırdı. Kırdığı gibi de elli gün hareket. Yine diyorum ya hep yaptı hareketler yani on altı liraya e, olmadı tabii, on altı lira geldi gün içinde orada patır patır satılmaya başladı. Şu an on beş on ikide. Kısa vade trend yukarı mı? Yani bundan böyle çok şey demeyelim. Hani bu aslında kısa vade trend aşağı. Hani yukarı değil, o çok şu trendten bahsetmiyorum. Genel anlamda hala elli günün iki yüz günün altında süzülüyor. Yani şöyle göstereyim. Şimdi bu iki yüzün altında da bayağı olmuştu düşmeyeli, girmeyeli aslına bakarsanız.
<clears throat> En son geçen sene pandemide iki yüz gün ortalamasının altına inmiş. E, şu anda da iki yüz gün ortalamasının altında, şey anlamda yani e, ikincil vade anlamında söylüyorum bunu, düşmeye devam ediyor. E, kısa vadede de bu düzeltme olmuş gibi gözüküyor. E, yön yani burada tabii yirminin e, on beş elli üstünde kalıcılık olursa bir yukarı belki biraz daha on altı buçuk, on yedi, on yedi buçuk, zaten oraya geçemiyor da on yedide pek kapanış da yapamıyor. on yedinin üstünde çok az kapanışı var. E, oraya doğru bir hareket e, haliyle beklenir. Olabilir. Ama e, önce tabii şu on beş elliyi aşıp e, birkaç günde üstünde kalabilmesi lazım Turkcell'in. Yani öyle e, gün içi gittik geldik falan o, o işlerin pek bir yararı açıkçası yok. R S I kendi ortalamasının üstünde, yani bir dengede diyelim. E, hafiften bir ayı piyasasına işaret etmekle beraber e, dengede. M A C D o da işte histograma yeşilleri koymuş ama artık çok silik. Yani bir tane daha siyah yaparsa M A C D aşağı yönlü, e, tabii şeyde R S I'da aşağı yönlü kuvvetlenmeye başlayacaklar. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey yok e, Turkcell için. Bunlar işte böyle Ülker, Turkcell, efendime söyleyeyim e, Telekom, belli alanları var. O alanların içinde hareket ediyorlar. Herkese iyi haftalar.